Yaratıcı kavramı soyut bir kavramdan çıkıp matematiksel olarak kanıtlanabilir mi? Öldüğümüzde ne olur? Cehennem kavramı sandığımız gibi fiziksel bir ateşten mi ibaret yoksa farklı bir bilinç sistemine geçiş mi? Bilinç sadece beynimize mi ait ve ölünce bilince ne oluyor? Chris Langan, tarihteki en yüksek I Q seviyesine sahip insanlardan biri. I Q'sunun yüz doksan beş ile iki yüz on arasında olduğu biliniyor. Az önce söylediğim bu önemli ve karmaşık sorulara bir cevabı var Chris'in ve bu cevapları bulmak için C T M U diye bir teori geliştirmiş. Yani evrenin bilişsel teorik modeli. Detaylara gireceğim ve detaylar bence çok ilginç. Benim bakış açımı gerçekten değiştirdi. Katılırsınız, katılmazsınız bilmiyorum. Fakat muhakkak siz de bir takım aydınlanmalara sebep olacağından eminim. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki son kısımları bence çok çarpıcı. Chris'in C T M U teorisi bilincin evrenin merkezinde olduğunu ve Tanrı'nın sadece inanılan değil, gerçekliğin matematiksel zorunluluğu olduğunu iddia ediyor. Evrenin bilişsel teorik modeline göre gerçeklik, kendini tanıyabilen, bilgiyi işleyen, yani adeta bilinçli bir bilgisayar gibi çalışıyor. Ve iki ana bileşenden oluşuyor. Birincisi ekran, yani şu an gözümüzde gördüğümüz her şey. İkinci bileşen ise gizemli, yani bir işletim sistemi olduğunu söylüyor. Bütün bu olayların, bütün bu fiziksel dünyanın arkasındaki çalışan bilinçli bir mekanizma. İşte yaratıcı ise Chris'e göre hem bu ekranı hem de bu işletim sistemini kapsıyor. Yani sadece evrenin içinde değil, evrenden büyüktür diyor. Chris Langan C T M U teorisinde Tanrı'yı klasik bir dini tanrı anlayışından çok daha geniş ve yapılandırılmış bir şekilde tanımlıyor. C T M U teorisi yaratıcıyı üç farklı şekilde ele almış. İlk kavramı sınırsız potansiyel ve ham gerçeklik. Chris'e göre bu kavram Tanrı'nın öz halidir. Henüz form kazanmamış ama her şeyin olasılığını taşıyan sonsuz potansiyel bir varlık. İşte bu aşamada Tanrı yaratıcı, evreni yaratmamış ama yaratacak potansiyeldedir. Felsefe olarak bu Platon'un idea dünyasına benziyor. Her şeyin kaynağıdır ama henüz şeylerin kendisi değildir. Langan buna sınırsız bilgi, sınırsız kapasite diyor. Yaratıcının ham hali, şekilsiz ama mutlak olan özü. İkinci kavramı ise kendini yapılandıran, kendini işleyen dil. Langan'a göre ise bu kavramda yaratıcı aktif haldedir. C T M U'nun temelini oluşturan matematiksel, bilişsel bir dil.
Evren bu dil sayesinde var olur. Yani yaratıcı sadece yaratıcı değil, aynı zamanda gerçekliğin matematiksel, mantıksal altyapısıdır. Bu dil hem evreni oluşturur hem de o evrende yaşar. Evren yaratıcının bu kendi kendini yazan diliyle sürekli güncellenir. Yaratıcı Langan'a göre burada hem yazılımcı, hem program, hem de kodun çalıştığı bilgisayar gibidir. Ve sonuncu, üçüncü kavrama geçiyoruz. Gerçekliğin kendisi. Bu bizim deneyimlediğimiz ve şu anki fiziksel ve zihinsel evrenimizi içerir. Yani yaratıcının tecelli etmiş ve bu dünyada kendini gösterme halidir. C T M U'ya göre Tanrı evrende değildir, evren Tanrı'dadır. Gerçekliğin tüm parçaları Tanrı'nın bir yönünü içerir. Her bilinçli varlık Tanrı'dan bir iz taşır. Bu yüzden her şey anlamlıdır. Yaratıcı burada gözlemlediğimiz ve içinde yaşadığımız şeyin ta kendisidir. Bu üç kavramı nasıl buldunuz? Yaratıcı kavramı aslında bu dünyada yaşayan bütün insanların sorguladığı bir kavram olmuştur ve bana göre sınırlı zihinlerimizle ve sınırlı algılarımızla onu algılamamız ve tam olarak anlamamız bence mümkün değil. Sadece bir kısmını sınırlı ölçüde anlayabiliriz diye düşünüyorum. Çok güzel bir örnek vardır. Burada yaratıcıya inancınız var mı bilmiyorum ama ön yargısız bir şekilde dinlerseniz bu videoyu sevinirim. Bu videoda zaten bir farklı bakış açısı kazandırma videosu gibi düşünün. Herhangi bir din veya herhangi bir kavramı sizlere empoze etme videosu kesinlikle değildir. Haliyle ben de öğrendiğim ve ilginç bulduğum bir konuyu, bir teoriyi sizinle paylaşırken kendi duygu ve düşüncelerimi de aktarıyorum. Bu olaya bu şekilde bakın lütfen. Bir yaratıcının var olduğunu düşünürsek biz o yaratıcıdan daha küçük bir varlık oluyoruz ve onun eseri oluyoruz. Yani burada çok güzel bir örnek var. Bir sanat ve sanatçı örneği var. Ben bu örneği çok seviyorum. Çünkü bence bu konuya oturan bir örnek oluyor. Şöyle bir şey var. Bir ressamın resim yaptığını düşünün. Resim ressamını algılayamaz. Çünkü çok farklıdırlar. Bu şekilde düşünün. O yüzden bizim Tanrı kavramını sınırlı şekilde anlayabileceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki de sanatçı ve eserinden daha farklı olarak bizim bir bilincimiz var. Zaten Langan'ın da bilinç kavramı hakkındaki fikirlerini birazdan sizlerle paylaşacağım. Bizim bilincimiz var, tamamen algısız değiliz. Fikirlerimiz elbette olacak ama sınırlı sayıda olacak. Peki Langan bu az önce saydığım üç tane kavramı nasıl bir, nasıl birbirine bağlamış? Onlardan da bahsedelim. Birinci kavram, yani sınırsız potansiyel kısmını her şeyin olasılığı olarak görmüş. İkinci kavram, yani kendini yapılandıran özelliğini ise olasılıkları düzenleyen ve evreni mantıksal olarak inşa eden bir sistem olarak görmüş. Üçüncü, yani gerçeklik boyutunda ise bu sistemin hayata geçirilmiş hali, yani senin, benim, evrenin, yıldızların olduğu bir düzlem olarak görmüş. Peki Yaratıcıya bakış açısı bu şekilde. Bilince bakış açısı nasıl? Langan her şeyin bir bilinci olduğunu iddia ediyor. Yani cansız varlıkların bile, mesela bir masanın da bilinci olduğunu söylüyor. Ve her şeyin kuantum kimlik operatörleri sayesinde bilgi aldığını söylüyor. Bu operatörler bizim şu an kullandığımız, haberleşme için kullandığımız operatörlere benzetilebilir bence. Her şeyin kuantum kimlik operatörleri sayesinde bilgiyi alıp işlediğini ve geri gönderdiğini söylemiş. İnsanlar daha gelişmiş formlar taşırken nesneler de daha düşük bir bilinç seviyesine sahiptir demiş. Bu bilinç kuantum mekanik düzeyde işler. Belirsizlik ilkesi de gerçekliğin sabit değil de sürekli yaratılan bir şey olduğunu söyler diye ekliyor. Şimdi burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Her şey, evren bir simülasyonsa biz bu simülasyonun içerisinde özgür iradelerimizle mi varız diye bir soru ortaya çıkıyor. Buna da bir cevabı var. Özgür iradelerimizle olduğumuzu söylüyor. Gerçekliğin her an yeniden yaratıldığını söylemiş. Gözlemci olarak bizler, biz insanlar bu yaratım sürecinin de aktif bir parçasıyız demiş. Bilinç ise sadece bir gözlemci değil, aynı zamanda bir yaratıcıdır diyor. Bu da özgür irademizin kuantum seviyesinde var olduğunu gösterir diye söylüyor. Ben buna katılıyorum. Eminim birçoğunuz çift yarık deneyini biliyorsunuzdur. Ben bu anlatıyı biraz buna benzettim. Çift yarık deneyinde de gözlemci olduğu zaman parçacıklar daha farklı bir şekilde hareket ederken gözlemci olmadığı zaman ise daha farklı şekilde hareket ediyorlar. Yani bir olayı gözlemek, bir bilinç seviyesinde onu takip etmek olayı, olayların gidişatını etkiliyor. Bu çok önemli bir deneydir ve klasik olarak bu tarz konularda hep örnek olarak verilir. Birazcık burada işi din boyutuna çekecek olursak aslında çok çekmek istemiyorum. Çünkü e, din konusu biraz riskli bir konu gibi geliyor bana ama artık birbirimizi birazcık bile tanıdıysak objektif yorum yaptığımı ve hiçbir konuda bir empoze etme gibi bir durumum olmadığını belki birazcık anlamışsınızdır. Sadece kendi fikirlerimi söylüyorum ve aslında sesli düşündüğüm ve siz izleyenlerle birlikte kendimizi geliştirdiğimiz bir yer olarak bakıyorum ben bu kanala. Şöyle Kur'an-ı Kerim'de de şöyle bir şey var ya, hani ne yapıyorsanız ve ne yaşıyorsanız hepsi kendi ellerinizle oluşturduklarınız. Tam bu cümle ile değil ama mantık bu şekilde. Kendi ellerinizle kazandıklarınız diyor. O yüzden ben biraz bu olaylara şu şekilde bakıyorum. Evet, belli bir kader sisteminin olduğunu düşünüyorum. Aslında kaderin anlamı ölçü. Bir şeyin ölçüsü gibi düşünün. Tabii ki de bu evrenin bir matematiksel boyutunda bir ölçüsünün olması gerekiyor. Bir sisteminin olması gerekiyor.
O yüzden hiçbir şeyin başıboş ve rastgele olduğunu düşünmüyorum. Yani kişilerin özgür iradesinin olduğunu düşünüyorum. Ama özgür irade kısmı ve gerçekten yaşanacaklar veya kişinin kendi elleriyle kazandıkları veya seçimlerine bağlı farklı olay örgülerinin olduğunu düşünüyorum. Mesela örnek olarak verecek olursam altı Şubat depremini yaşamak on bir ilde yaşayanlar için bir kader örgüsü olarak düşünüyoruz elbette. Yani o kaçınılmaz yaşanacak olan bir olay örgüsüydü. Bu herhangi sizin, benim veya bu on bir ilde yaşayan insanların seçimine bağlanan, bağlı gerçekleşen bir olay değildi. Fakat daha sonrasında yaşanacak olanlar, mesela memleketini terk eden giden insanlar oldu. Ee, ya da o kaos içerisinde insanlara yardım etmek yerine hırsızlık yapmayı seçenler oldu. Bunlar kişinin kendi hür, özgür iradesiyle yaptıkları eylemler. Bunlarla şekilleniyor hayat örgüsü ve seçtiği yollar ona göre farklı konular ortaya çıkıyor. Konuyu çok dağıtmak istemiyorum ama bence yeri gelmişti diye birazcık bundan da bahsetmek istedim. Siz kader açısından kadere bakış açınız ne merak ediyorum. Lütfen benimle paylaşın. Şimdi Langan'ın ölüm ve ölümden sonrası ve cehennem kavramlarıyla ilgili ve şeytan ve şeytan kavramıyla ilgili de çok ilginç sözleri var. Bunları da sizinle paylaşmak istiyorum. Bilince bakış açısından bahsetmiştik. Bilinci bir yaratıcı sıfatına koymuş. Tabii ki de hani bizim anladığımız Tanrı, Allah gibi bir yaratıcı değil de onun da hani belli düzeylerde bu kuantum evreni diyoruz ya, kişinin kendi e, hür iradesiyle veya isteğiyle işte manifest deniyor ya, elde ettiği bir yaşam örgüsünü oluşturan bir parça diye anlamlandırayım. O şekilde görmüştü. Peki ölümden sonra bilince ne olur? Burada da şu cevabı veriyor. Bilinç fiziksel bir beynin ürünü değilse ölümden sonra da yok olmaz. Çünkü biz öldüğümüz zaman insan, insanın bedeni ve organları ölüyor. Bilinci daha ayrı bir konuma yerleştirdiğimiz zaman ölümden sonra, fiziksel ölümden sonra ise bilincin yok olmadığını ve hala devam ettiğini söylüyor. Ki buna ben de katılıyorum. C T M U'ya göre bilinç gerçekliğin bir yapısal parçasıdır. Tanrı ile bağlantınız sürerse varlığınız da sürer. Ayrılırsanız gerçeklikten de koparsınız. Bu da cehennemdir. Bir ceza değil, Tanrı'dan uzaklaşmanın doğal sonucudur. Bu adam çok ilginç şeyler söylemiş. Size bunları okumak istiyorum. Bir röportajından aldığım bir şey bu. Diyor ki, eğer gerçekliği yaratan aktif katılımcılar olursak, bu katılım ölümden sonra da devam eder mi? Ahiret sadece bir inanç meselesi değildir. Bilincin mantıksal bir devamı olarak sunulur. Bilincin mantıksal bir devamı olarak sunulur. Ölümden sonra varlığımız devam eder ama nereye gittiğimiz tamamen ama nereye gittiğimiz tamamen yaratıcı ile, burada Tanrı kelimesini çok sevmiyorum diye e, Tanrı gibi not aldığım için Tanrı diyeceğim bazı yerlerde. Ben yaratıcı veya Allah demeyi daha çok seviyorum bu arada.
Çünkü Tanrı deyince e, tam o e, söylemek istediğim kavrama varmıyor. Tanrı'yı biliyorsunuz, hani mitolojide kullanılan e, birçok işte Zeus'tur ve diğer tanrılardır. Hani daha çok onu benimle çağrıştırdığı için Tanrı demeyi sevmiyorum. Ama aralarda diyeceğim maalesef. Siz anladınız beni. Ölümden sonra nereye gittiğiniz yaratıcı ile olan ilişkinize bağlı diyor. Bu kısımları bence çok önemli. Bu ilişki sadece kurallara uymakla ilgili değil, gerçekliğin kaynağıyla bağlantıyı sürdürmekle ilgilidir. Bu anlayışı benzersiz kılan şey cehennemi nasıl açıkladığıdır. Bu bir ceza yeri değil, yaratıcıdan ayrılmanın doğal bir sonucudur. Bir yaratıcıyı reddettiğinde kendi dünyasını yaratmaya çalışır. Bence bu videonun en çarpıcı yeri burası. Burayı çok dikkatli dinleyin ki buraya kadar beni izlediyseniz teşekkür ediyorum. Bu videoları çekmek için gerçekten emek harcıyorum. O yüzden lütfen videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Burada gerçekten çok ilginç bir şey söylüyor. Adam diyor ki siz öldükten sonra sizi var eden yaratıcıya inanmıyorsanız o zaman cehennem kavramına gidiyorsunuz. Ama cehennem kavramını e, fiziksel yanma, bedenin yanması olarak tariflememiş, gerçeklikten kopma olarak tariflemiş ve kendi gerçekliğini yaratma, yaratıcıyı inkar etme. İşte bu sizin cehenneminiz diyor. İlginç. Kendi dünyasını yaratmaya çalışır. Kendi gerçekliği ama tüm gerçekliğin kaynağıyla bağlantısı olmadan. Bu kendi kendine yaratılmış dünya onların içsel durumlarını yansıtır. Eğer bu durum kötüyse onların gerçekliği cehenneme döner. Bu yaratıcıdan ayrılma kavramı ve alternatif gerçekliklerin yaratılması diğer ruhsal varlıklar ve kötülüğün doğası hakkında sorulara yol açar. Cehennem için şunları söylüyor. Şeytan için de sözleri var. Şeytan için de sözleri var. Cehennem için e, bahsedeyim önce. Diyor ki cehennemi klasik anlamda alevli bir yer olarak değil, bilişsel düzeyde bir sapma, yabancılaşma hali olarak yorumluyor. Tanrı'dan uzaklık değil, kendinden kopuş durumu. Teorisine göre Tanrı gerçekliğin kendisi, senin benliğin de bu gerçekliğin bir parçası. Şu an bir şeyler daha fazla oturuyordur eminim. Biraz karmaşık bu kavramlar ama şu an oturuyordur diye düşünüyorum. Eğer bilinç evrensel gerçekliğin yapısında uyumsuz hale gelirse o zaman bu bilinç kendisini gerçekle çelişen, kopmuş, anlamsız bir düzlemde bulur. Yani özet olarak Langan diyor ki bizim gerçekliğimiz Tanrı, yaratıcı. Biz onun var etmiş olduğu bir gerçeklikte yaşıyoruz. Bilincimiz de zaten bunun en önemli parçası. Biz yaratıcı yani gerçek kaynağı inkar edersek Ondan koparsak e, fiziksel bedenin ölüşünden sonra bilinç devam ediyor ya, o gerçekliğinden, kendi özünden koptuğu için zaten kendi gerçekliğini yaratacak ve o da zaten onun için bir cehennem olacak diyor. Bir de şeytan hakkında söyledikleri var. Onlara da geliyorum. Yine teorisine göre şeytan tutarsızlık, kaos ve parçalanma ile ilişkilidir. Ancak bu şeytan güç yapıları aracılığıyla kurumsal olarak var olabilir. Şirketler, hükümetler, güç odakları. Bunlar yaratıcıya değil, düzenin dışına hizmet eder demiş. Şeytan için demiş ki kendisi tek başına güçlü değildir. Ancak e, şirketler, kurumlar, hükümetler yani topluluklarla birlikte kendini güçlendirir ve kendini var eder diyor. Kötülüğün anlam kazanabilmesi için insanın da aktif katılımı gereklidir diyor. Bunu zaten biliyoruz aslında. İnsan gerçekten de bayağı kötüleşebiliyor. Çok kötü bir varlık olabiliyor. Bu videoda burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu nasıl buldunuz? Farklı konu önerileriniz var mı? Bu kanalı birlikte büyütelim istiyorum. Size farklı şeyler kattığıma inanıyorum, düşünüyorum. Daha daha güzel şeyler, daha farklı konular, daha derin bilgilerle birlikte aydınlanacağımızı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.